Kabirde yaşamak isterdim.
Ya. Bu yaştan sonra da kabir lazım.
Daha kabir lazım, dünya lazım değil bize.
Abi Bodrum, Muğla, Antalya.
Bodrum, Muğla, Antalya, başka.
Canlı yerler abi.
Canlı yerler abi, Elazığ canlı değil.
Yani geldim geleceğime elli üç yıl dışarıda kaldım, memleketime geldiğime pişman oldum.
Elazığ'ımız iyidir ya.
Elazığ'ımız iyidir.
İyidir ya.
Elazığ seçerdim ben.
Elazığ seçerdim. Elazığ'da peki? Dünyada Elazığ, Elazığ'da yurtbaşı mı? Mavi T V YouTube kanalından herkese merhaba. Mavi Mikrofon programında bu hafta vatandaşlarımıza Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdiniz diye soracağız. Nasılsın, iyisin?
Allah'a çok şükür iyiyim. Sen
Efendim bugün şu soruyu soruyoruz. Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşardınız?
Batı'da.
Batı'da hangi şehirde mesela?
Yalova.
Yalova'da. Yalova'ya daha önce hiç gittiniz mi?
Ben Yalovalıyım.
Yalova E, Yalova'dan geliyorsunuz.
Yalova'dan geliyorum.
Yalova'nın en meşhur yemeği ne peki?
En meşhur her şey meşhurdur yani.
Her şeyin meşhur ama en meşhur bir yemeği vardır en azından değil mi?
Yalova'nın meşhuru şey ya, işkembe çorbası.
İşkembe çorbası. Evet. Başka? Gezecek bir yeri var mı mesela?
Kaplıca.
Kaplıcaları.
Termal.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz. Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız var. Nereyi seçersiniz? Senden başlayalım.
Seçmeyiz. En güzel Elazığ.
En güzel Elazığ.
Ha vallahi.
Elazığ'da.
Sen Ama başka bir yerde yaşama fırsatınız var.
En güzel Elazığ abim.
Tercih etmezdim diyorsun.
Yok vallahi Elazığ'da yaşardım.
Köy, köyde yaşarım ben. Köy
Köyde yaşarım. Hangi köylüsün emmi sen?
Ben Keban köylerinden. Zırhı.
Kebanlısınız.
Evet.
Siz abi?
Aynı, aynı köylü.
Siz Kebanlıyız.
Üç Kebanlı bir araya gelmiş.
Kebanlı işte biraz dertleşiyoruz. Burada Elazığ'ımız iyidir ya.
Elazığ'ımız iyidir.
İyidir ya.
Efendim.
Kebanımız daha iyidir tabii. İşte geldik buraya geldik, Elazığ'ımız iyidir. Başka yere gitmek.
Yine Elazığ iyidir ha.
Efendim çok teşekkür ederiz. Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol.
Efendim siz nasılsınız?
Sağ olun.
İyisiniz, keyifler iyi. Allah daha iyi etsin efendim. Hamdolsun. Teşekkür ediyoruz.
Ne iş görüyorsunuz?
Muhabirlik yapıyorum. Sen ne iş görüyorsun amca? Bugünkü konu Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatımız olsa nereyi seçerdik?
Ya ben öyle bir şey hiç düşünmüyorum. Her yerde güzeldir ya.
Ama bir istediğin bir şehir yok mu mesela? Ya da bir ülkede olabilir.
Memleket hepimizindir, Türkiye Cumhuriyeti. Ama
Türkiye'nin Türkiye'nin bütünü nereye gidersen git hep bizim topraktır. Hiç ayrımı kayrımı yok. Diyarbakır'da da git İstanbul'a toprakımız. İstanbul'da da gel Diyarbakır'a.
Başka bir şehirde yaşamak istemez miydiniz?
Yok yok.
Elazığ iyidir diyorsunuz. Sizle de konuşalım beyefendi. Ne merhaba.
Merhaba.
Nerelisi?
Urfalıyım abi.
Urfalısın.
Aynen.
Hoş geldin. Urfa'nın neresi?
Akçakale.
Akçakalelisin. Ne satıyorsun?
Elektrik ampul tıraş satıyorum.
Ampul satıyorsun. Elazığ dışında, şu anda Elazığ'dayız çünkü. Başka bir yerde yaşama fırsatın olsa nereyi seçerdin?
Valla bilmiyorum şimdi abi.
Nasıl bilmiyorsun?
Ya Allah'a şükür ben ki...
Sen İsotçu değilsin. İsotçu musun?
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Rica ederim abi. Efendim sizle de konuşalım.
Elini öpmüşüm, sen niye benimle konuşmuşsun? Adın ne senin?
Benim adım Osman.
Osman abi, benim adım da Mert, memnun oldum. Köyün neresi?
Yurtbaşı.
Yurtbaşı. Ben de Molla Kendiliyim. Yakınlaştık bak, yakınlaştık. Demek ki senle belki kızım da çıkarız belki. He. Niye karıştırma ya? Efendim, Elazığ dışında başka bir yerde yaşamak yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Elazığ seçerdim ben.
Elazığ seçerdim. Elazığ'da peki? Dünyada Elazığ, Elazığ'da yurtbaşı mı?
Heh, o kadar.
Bam teline dokundum senin değil mi? Teşekkür ederiz amca. Osman amca ellerini öpmüşüz. Allah'a emanet. Keyfiniz nasıl?
İyidir çok şükür.
İyisiniz.
Çok iyi. Sağ ol.
Memleket nere?
Elazığ.
Elazığ neresi?
Nasıl? Harput'a bağlıyız.
Harput'a bağlıyız.
Evet.
Hepimiz Harput'a bağlıyız.
Evet. Harput.
Efendim, Elazığ dışında başka bir şehirde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Elazığ dışında yani ben el, memleketimi seçerim. Yine Elazığ da.
Yine Elazığ'da ama başka bir, bir cevap da verin bize.
Yani çok Ankara, Ankara'da kalırdım. O ben on, orada yaşadım çok.
Ankara'da kalırdım.
Okullarım orada oldu. on yedi on sekiz sene.
Evet.
Ondan sonra geldim döndüm yine memleketime. Memleketimle şeyi çok seviyorum.
Evet. Efendim çok teşekkür.
Elazığ'da seviyoruz, Elazığ'ı seviyoruz ya. Yani bu etraf, he.
Ya tamam ha. Ya şimdi Elazığ milliyetçiliğini üç dakikalığına bırak. De mesela ama burada hoş, yurdum burası da güzel.
He. Ya valla dört etrafı da güzel yani. Diyarbakır, he, Diyarbakır'da, Malatya'da, Tunceli'de, Bingöl'de hepsi de güzel ya.
Dört etrafı da güzel. Amen. E tamam, sen nereyi seçerdin? Diyarbakır mı seçerdin?
Ben yine, yine Elazığ'ı seçerim.
Gene Elazığ'ı seçerdin.
Eyvallah.
Ben, neresinden sen Elazığ'ın?
Ben Palluyum.
Palu'nun yiğit delikanlılarından isim ne?
Evet, İhsan Demirbağ.
İhsan Demirbağ. Palu'nun yiğit delikanlısı İhsan Demirbağ abimizle birlikteyiz.
Karaçorluyum.
Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah Tufan, eyvah.
Aslan Palu'nun
Şimdi Karaçorlu musun, Palu'lu musun?
Palu'ya bağlı.
Palu'ya bağlı.
Evet. Evet, evet.
İhsan abi çok teşekkür ediyoruz.
Razı olsun.
Elazığ harici başka bir yerde yaşama fırsatımız olsa nereyi seçerdik?
Ya şimdi ben onu bir şey söylemek istemiyorum. Şu an zaten ben İstanbul'da Elazığlıyım ama Elazığ'ın özlemini her zaman taşıyoruz yani İstanbul'da.
Elazığ özlemini taşıyoruz diyorsun.
Aynen öyle. Nereye gidersek ne de
Elazığ'ın neresi?
Bu da yani bu da İstanbul'dan geldi.
Yine hepsi Karaçorlu o zaman.
Karaçorlu. Evet, evet.
O zaman abi sizin isminiz ne?
benim ise Turgay Yıldırım.
Bir, bir, bir Karaçor'un bir yiğit delikanlısı da burada, Turgay abi.
Evet.
Abi sen diyorsun Elazığ başka, Elazığ'dan başka bir yeri seçmem diyorsun değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle seçemem diyor.
Efendim çok...
Seçemem. Nereye gidersen gideyim seçemem yani. Özlemle üç ayda bir gelirim, iki ayda bir gelirim, gelirim, iki üç ay kalırım, giderim yani.
Evet. Efendim çok çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Başka memleketimiz yok yani.
Efendim merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Efendim memleket nere?
Elazığ.
Elazığlısınız.
Maden.
Madenlisiniz. Efendim Elazığ dışında yaşama fırsatınız olsa bir ilde nereyi seçerdiniz?
Zaten Elazığ dışında yaşıyordum Antalya'da. Geldim Elazığ'ı seçtim.
Evet.
Ama Sayın Başkan hiç ilgilenmiyor Elazığ'la.
Evet.
Doğu kentte oturuyorum. Evlerimizin önü tır garajı gibi. Kamyonlar, harfiyatlar. Yani geldim geleceğime elli üç yıl dışarıda kaldım. Memleketime geldiğime pişman oldum. Ama bunu yayınlayın yani.
Tabii yayınlayacağız.
Heh, yani.
Peki Antalya'ya geri dönmek ister misiniz şu anda? Orada yaşamak ister misiniz?
Evimi sattım, geldim buradan ev aldım.
Evet.
İmkanım olsa bir dakika burada kalmam. Trafik, trafik berbat.
Yine Antalya'ya dönerim diyorsun.
Şehire bakım yok. Hiçbir şey yok. Gerçek bu.
Peki hanımefendiyle de konuşalım. Siz efendim?
Teşekkür ederim. Ben ne diyeyim, ben e, hayal kırıklığına uğradım yani.
Elazığ'da hayal kırıklığına uğradım.
Aynen öyle. Hiç bakım yok, hiçbir temizlik, hijyen yok, çevre temizliği yok yani.
Evet, eşim İstanbullu. Geldiğine pişman oldu.
Yani biraz insan bakım yapar yani hiçbir her yer tanıtım yapıyor. Burası hiç tanınmıyor bile. Yazık yani.
Efendim çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz. Sağ olun. Nasılsın amca?
Allah razı olsun, sağ ol. Sen nasılsın?
Keyfin nasıl? İyi.
İyidir, çok şükür hamdolsun, iyidir.
Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdiniz?
Valla ben İstanbul'da yaşadım, bir şey anlamadım. Elazığ, Elazığ'da iyi yeri bulamadım yani.
Orcik yok, bir şey yok. Elazığ'dan daha iyi bir yer yok Türkiye'de değil mi?
E, evet, evet. Ben öyle görüyorum.
Peki nerelisin sen? Köyün nere?
E, Yemişli köyü var.
Yemişlik köyündesin.
Evet.
O zaman Türkiye'de Elazığ, Elazığ'da Yemişlik mi diyoruz?
Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Bir şeyler sağ ol.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olsun. Nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederiz. Memleket nere?
Bingöl.
Bingöllüyüz. Burada mı yaşıyorsunuz?
Yok, ben Bingöl'de yaşıyorum. Geçici olarak geldim bugün.
Bingöl'de yaşıyorsunuz. Peki efendim, Bingöl dışında başka bir ilde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
İstanbul.
İstanbul'u seçerdiniz.
Evet.
Neden?
Yani yapılacak aktiviteler çok. Yani orada daha fazla imkan var. Yani küçük şehir.
Bingöl'de de iki kişi bir araya gelip bugün nereye gidek?
Yani yapabileceğin
Bilmeyeyim. Bana fark etmiyor diyorlar mı?
yani yapabileceğin tek şey zaten ya Kalyum A V M var, bir orası var zaten.
Evet.
Bir de çarşı tarafı var zaten. Başka da yer yok.
Başka da bir yer yok diyorsun.
Yok abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyidir, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hamdolsun efendim. Teşekkür ediyoruz. Efendim bugün halkımıza şu soruyu soruyoruz.
Evet.
Elazığ dışında başka bir ilde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Yine Elazığ derdik ya.
Neden peki?
Elazığ daha güzel, vatansever.
Elazığ'ı çok seviyoruz diyoruz.
Çok seviyoruz. Vatansever bir şehrimizdir. Babacandır.
Babacandır.
Gakkoş babacandır.
Kakkoş babacandır diyoruz.
Aynen babacandır.
Peki iki dakikalığına Elazığ milliyetçiliğini bıraktıktan sonra ne düşünürdünüz?
Evet. Nasıl?
İki dakikalığına Elazığ milliyetçiliğini bırakın.
Evet.
Ben mesela işte Antalya'da yaşamak isterdim, İstanbul'da yaşamak isterdim diye düşünseniz nereyi seçerdiniz?
Batı'da olduğu zaman yine Antalya ne olurdu? Ant iyi olurdu.
Antalya iyi olur. Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
İyi günler dilerim.
Eyvallah.
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederiz. Nerelisiniz efendim?
Allah iyilik versin. Osmaniye'liyim ben. Osmaniye'den geldim.
Osmaniye'lisiniz. Elazığ'da mı yaşıyorsunuz?
Yok, Hozat, Hozat'ta arkadaşımız var.
Evet.
Onun yanına geldik.
Onun yanına geldiniz.
Şimdi aynen Elazığ'ı gezelim dedim.
Peki efendim şöyle soralım. Osmaniye dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Nereyi seçerdim? Benim hayalim hep Aydın'dır.
Aydın.
Aydın iyi.
Neden peki?
Vallahi bilmiyorum. Sahil kenti hoşuma gidiyor yani. Taşlı yolları, şuyu buyu aynen hoşuma gidiyor onlar.
Evet.
Ama Elazığ da bambaşka. Kapalı ortamları, böyle çarşıları severim.
Evet, hoş geldiniz bu arada.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi günler diliyoruz.
Rica ederim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun. Keyfiniz nasıl?
Çok şükür iyidir.
Nerelisiniz?
Ağın.
Ağınlısınız. Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Karadeniz.
Karadeniz. Karadeniz'in neresi?
Nere olursa olsun.
Nere olursa olsun. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz iyisiniz.
Hamdolsun, teşekkür ediyoruz. Nerelisiniz? Buralı mısınız?
Sivaslıyım.
Sivaslısınız.
Evet, gezmeye geldik.
Sivas'ta yaşıyorsunuz.
Evet, Sivas'ta yaşıyorum.
Efendim peki Sivas dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Muğla.
Muğla'yı seçerdiniz.
Evet.
Neden peki?
Yani orada da yaşadım daha önce.
Evet.
Baya güzel yani.
Sahil kesimi.
Evet evet. Ve bir de gıdaları şey, organik.
Evet.
Da- Yani.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Size de soralım. Nerelisiniz efendim?
Sivas.
Siz de Sivaslısınız.
Ha?
Sivas'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
Efendim Sivas dışında başka bir ilde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Tabii ki burayı seçerdim.
Burayı seçerdiniz.
Evet.
Neden peki?
Yani memleketimiz.
Elazığ seçerdiniz.
Evet, Elazığ seçerdim.
Sivaslısınız.
Evet, Sivaslıyım. Elazığ'ı da sevdiğimiz için geliyoruz işte böyle.
Efendim çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan. Sağ olun. Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatın olsa nereyi seçerdin mesela?
Ben böyle şeylere girmeyeyim ben.
Niye?
Girmeyeyim ben, yok. Elazığ'dan memnunum ben.
Elazığ'dan memnunum ben diyorsun.
Memnunsun. He. O kadar.
Başka bir yerde yaşamam. Elazığ, Türkiye'de Elazığ diyorsun.
Tabii Elazığ. Ben burada doğmuş, burada büyümüşüm, burada öleceğim.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Ama bize kızdın sanki sen.
E tabii, hayır, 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 hayır.
Kızmadın değil mi?
Ya bu tür şeylere ben, yani ben bu, bu yaştan sonra girip de yani kameralara çıkmak ben pek istemiyorum.
Bana göre değil diyorsun.
Hoşuma gitmiyor.
O kadar yaşlı değilsin sen.
Kaç yaşındayım tahminen?
kırk mı?
kırk, kırk üç.
kırk üç. Tamam, çok yaşlı değilsin sen.
Doğru mu?
Tabii. kırk üç mü?
seksen üç.
Bir şey olmaz, kırk üç olsun. Bugün de kırk üç olsun, ne olur.
Canın sağ olsun.
Elini öpüşür.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Nasılsınız?
Yaşları konuşturdum. Sıra gençlerde.
Öyle mi? Ben genç miyim?
Tabii. Genç değil misin?
Vallahi gençlerim yani.
on dokuz mu yirmi misin?
Yok yok. Ne?
Ya yok yok. Sen nerelisin amca?
Ben Alacakayalıyım.
Alacakayalısın. Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Ya daha bundan sonra düşünecek bir halimiz yok yani.
Neden?
Daha geçti o gençliğimiz zamandaydı.
Gençliğimiz zamandaydı.
Tabii o zaman.
Yok mu yani mesela işte İstanbul'da yaşamak isterdim, Ankara'da?
Yok yok, kalabalık yerde değil, sakin yerde.
Sakin yerde yaşamak isterdim diyorsunuz.
Tabii.
Mesela nereye?
Ya Elazığ yani daha.
Efendim?
Kabirde. Kabirde söyle ya.
Kabirde?
Ha.
Kabirde yaşamak isterdim diyorsun.
Nedir ya? Bu yaştan sonra da kabir lazım.
Daha kabir lazım, dünya lazım değil bize.
Ha. Ha evet söyle.
Siz nerelisiniz?
Ben Paluluyum.
Siz de Palulusunuz. Adınız ne?
Adım Kaya.
Kaya. Palulu Kaya abi. Sen başka bir yerde yaşamak istemez miydin? Kabirde mi yaşamak isterdin?
Vallahi ben Elazığ'dan başka bir yerde yaşamak istemiyorum.
Elazığ'dan başka bir yerde yaşamak istemiyorum diyorsun.
Ha, yok. Yaşayamayız.
Yaşayamayız.
Bu yaştan sonra.
Tabii bu yaştan sonra yaşayamayız.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz. İyi günler. Nasılsın?
Hamdolsun abi, siz?
Hamdolsun, teşekkür ediyoruz. Burada mı yaşıyorsun?
Evet abi, pansiyon.
Efendim peki Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdin?
Diyarbakır'da abi. Ben Diyarbakırlıyım o yüzden.
Diyarbakır'da. Neden?
Diyarbakırlıyım abi.
Diyarbakırlısın ama Elazığ'da yaşıyorsun.
Pansiyonda kalıyorum abi.
Diyarbakır'a geri dönüp orada yaşamak isterdim diyorsun.
Evet abi.
Bir gün gideceksin zaten.
Bir şey olmaz yine de orada.
Ya yine de başka bir yerde yaşamak isterim. Diyarbakır diyorsun.
Evet, ya Diyarbakır ya Elazığ.
Diyarbakır'ın neresi?
Dicle abi.
Dicle. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim abi.
Çok iyiyiz. İyiyiz.
Buralı mısınız?
Evet abi. Abi Elazığ çocuğuyuz.
Elazığ çocuğuyuz.
Evet,
Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olduğunu düşünün. Nerede yaşamak isterdiniz?
Ankara. Malatya.
Malatya.
Elazığ'da. An Ankara.
Elazığ'da. Ankara'da.
Edirne.
Edirne.
Abi valla benim yerim burasıdır. Ben İstanbul.
Benim yerim burasıdır abi. İstanbul.
Her türlü Elazığ abi.
Her türlü Elazığ.
Elazığ.
Peki sizin köylerinizi biliyor musunuz?
Evet.
Sen nerede yaşamak istersin?
Evet. Gaziantep.
Gaziantep'te. Hangi köylüsünüz? Söyle.
Kuru Mezre. Kovancılar. Gola mıdır nedir?
Gola.
Beyhan.
Beyhan.
Mehman. Mehman. Palu.
Palu. Teşekkür ediyoruz. Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Valla şu anda Adana'da.
Adana'yı seçerdiniz.
Tabii Adana.
Peki siz?
Teşekkür ederim.
Adana'yı seçerdiniz.
Yani Adana'da çünkü yani gerçi burası orası biraz daha sıcak ama e, iş bakımından belki daha şey olabilir.
Evet.
Orası da iyi ama memleketimizi de tabii alışmışız. Memleketimizi de terk edip bırakmak da istemeyiz. Yani memleketimiz de güzel yani.
Evet.
Yani iklim olarak, şey olarak, şehir olarak Elazığ gibi.
Elazığ güzel diyorsun.
Elazığ güzel, evet.
Efendim çok teşekkürler. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatın olsa nereyi seçerdin?
Yine Elazığ.
Yine Elazığ. Neden?
Ya memleket nereye gitsen yine Elazığ kan çek.
Çeki değil mi?
Tabii.
Kan çeki. Efendim çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Yine Elazığ seçerdim.
Gene Elazığ seçerdim.
Evet.
Neden?
Elazığ ufak bir yer, hoş her şey.
Ele hoş.
Evet, tadı tuzu bambaşka.
Hoş bir yer diyorsun.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür
Teşekkürler.
Keyfiniz nasıl?
Vallahi gördüğün gibi nasıl olacak ki?
İyi mi kötü mü?
Yo iyi değil, kötü yani.
Kötü.
Hı.
Peki efendim burada yaşıyorsunuz değil mi?
Evet, burada yaşıyor.
Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdiniz?
Avrupa'da.
Avrupa'da hangi ülkede?
Hangi ülke olursa olsun en kötü ülke burada ne?
En kötü ülke buradan diyorsunuz.
Tamam.
Teşekkür. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Şeker yiyorum. Siz nasılsınız?
Afiyet olsun.
İyisiniz.
Hamdolsun, teşekkür ederiz.
Elhamdülillah. Ben de teşekkür ederim.
Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdiniz?
Nerede yaşamak ister miydim? Yine vilayetim Elazığ'da yaşamak isterdim ama öyle.
Tatil yap gel bari.
He?
Bir tatile git gel bari.
Tatile nereye gideyim ki?
Ha, nereye gitmek isterdin?
Yani tatile nereye gitmek isterim?
Nereye gitmek isterdin?
Mesela Bodrum desem ben gitmem.
Neden?
Yani neye gideyim ki oraya?
Gitmem diyorsun.
Ha, gitmem oraya.
Tatile nereye gidersin? Sivrice. Olur mu?
Sivrice'ye de gitmem.
Nereye gidersin?
Sivri...
Palu'ya git.
Ha, Palu'ya giderim.
Palu'ya giderim.
Ha.
Çünkü memleket bence Palu.
Palu'dur, doğrudur.
Palu'dur değil mi?
Ha. Çünkü Pa- Palu alimlerin yeridir.
Palu'ya giderim. Evet.
Yani gitmek isterdim.
Oraya gitmek isterim.
Ha, gitmek isterdim. Ama eski Palu kalıntıları kalmamış eski insanların.
Evet.
Ha, demek istediğimi biliyorsun değil mi? Ha, büyük alimler.
Büyük alimler kalmamış.
Büyük alimler var, daha var ama eski büyük alimler kalmamış.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı günler olsun.
Size de, size de.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederiz. Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdiniz?
Gene Elazığ'da yaşarım.
Gene Elazığ'da. Siz peki?
Gene de Elazığ.
Gene de Elazığ diyorsunuz.
Elazığ.
Teşekkürler. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun, teşekkür ederiz. Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Gaziantep.
Neden peki?
Çünkü Gaziantep gastronomi anlamda çok gelişmiş bir şehir.
Evet.
Turist açısından bayağı iyi. Çünkü Elazığ'da nasıl e, biz bakıyoruz ya bir başkan gelecek, bakıyoruz bütün ekip orada.
Evet.
Bütün ekip ama Gaziantep'te öyle bir sorun yok. Burada trafik sorunu var. Burada ben otobüslere bakıyorum, yaşlılara ver, yol vermeme sorunu var, oturma sorunu var. Ama bizim Gaziantep'te öyle bir şey yok. Misal bir yaşlı görüyoruz, hemen tutuyoruz elinden, buyur abi otur. Kartı yok, basıyoruz. Buradaki insanlar nasıl? Genel olarak değil tabii ki. Bazı insanlar ya bu oturmasa da olur, ben otursam da olur. Bu düşüncedeler.
Bu düşüncede oldukları için Gaziantep'te yaşamak isterim diyorsunuz.
Gaziantep süper, size de tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz efendim. İyi günler diliyoruz. Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nereyi seçerdiniz?
Öyle bir fırsatım vardı. Ben yurt dışında yaşıyordum.
Evet. Hangi ülkede?
Hollanda'da yaşıyordum.
Hollanda'da.
Evet.
on yıl önce Türkiye'ye döndüm. Elazığ'dayım. Memnunum da burada.
Evet.
Seviyorum da.
Yine de Elazığ'da yaşamak isterdim diyorsunuz yani.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz efendim.
Bir şey değil.
İyi günler diliyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hamdolsun, teşekkür ederiz. Efendim Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdiniz?
Ben şu anda Kovancılar'da yaşıyorum.
Evet.
E, orada esnafım, Emek Gıda Limited Şirket Müdürüyüm.
Evet.
E, yerimde memnunum.
Yerimden memnunum diyorsunuz.
Evet.
Yine de Kovancılar'da yaşamak isterdim diyorsunuz.
<laughs> Evet.
Yani dünyada Elazığ, Elazığ'da Kovancılar mı diyorsunuz?
E, yani biz, bizim için fark etmiyor. Elazığ, Kovancılar aynı.
Teşekkür ederiz efendim.
E, bizim ilimiz olduğu için.
Sağ olun. İyi günler diliyoruz. Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatınız olsa nerede yaşamak isterdiniz?
Ben İstanbul'da çok oturdum. Gençliğim de orada geçti de.
Evet.
Orada da şimdi para lazım, ev lazım.
Evet.
Değil mi?
Evet.
O olmasa yok. E ben de engelliyim, çalışamadığıma göre yok.
Yani yine de Elazığ'da yaşamak isterdim diyorsunuz o zaman.
Vallahi Elazığ'da yaşamak istemiyorum.
Peki nerede yaşamak istersiniz?
Tabii ki bizlere uygun bir yerde.
Nere olabilir?
Mesela engellilere, yaşlılara bile bir yer deseler Ankara olur, İzmir olur, herhangi bir yer kalmayı isterim.
Orada kalmak isterdim.
Evet. Çünkü Elazığ'da insanlık kalmamış yavrum. O eskidenmiş, yardımseverlik, her şey. Şimdi bak engelli, eşim de engelli, ben de. Bunu da Elazığ kanalına da verin. Bak gerçekten verin. Bir ev vermiyorlar ya. Bir ev istiyoruz, paramızdan yok. elli yere başvuruyorum.
Ev kiralayamıyorsunuz.
Ev kiraladım beş milyar. Aldığı, kocamın aldığı engelli parası on milyar. Benim engelim var beş milyar. Oğlum var mahkum. Hiç yoktan. Çocuk yirmi beş seneye bağlandı. Çalışıp bize bakanımız yok. Biz yani kendimiz zor geçiniyoruz. Bir ev elli yere başvuruyorum. Bir tane engellere ev yok nedense. Herkese var. Bize yok. Ben bu yüzden çok üzgünüm. Çok güzel oldu sizden karşılaşmam.
Teşekkür ederiz efendim. Elazığ dışında başka bir yerde yaşama fırsatın olsa nerede yaşamak isterdin?
Nerede yaşardık abi? Abi Bodrum, Muğla, Antalya.
Bodrum, Muğla, Antalya, başka canlı yerler abi.
Canlı yerler abi.
Elazığ canlı değil.
En güzeli. Abi Elazığ da canlı.
Elazığ da canlı.
Elazığ'ın taşına toprağına ölürüm de diyorsun.
Ölürüm de.
Elazığ olmazsa başka yer olarak kalıyor abi.
Başka yer oraya kalıyor.
Tatil köyü.
Aynen.
Yoksa Elazığ satmayız abi. Sağ olasın tekrardan, sağ olun, görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Çok anlama,
Biraz biliyorsun.
Ya biraz konuş ya, bir şey olmaz abi ya, sen de sen de bizim.
anlamıyorum.
Konuş ya biraz. Bak abi öyle diyor.
Bak ben konuşuyorum abi. Ben biz değil neresi, ben dedim ki kendi memleketim önemli abi.
Neresin abi sen?
Irak.
İran neresi?
Ha?
İran neresi? Hangi şehirde yaşıyordun İran?
Irak.
Tam Irak ama hangi ili? Irak'ta hangi şehirde yaşıyordun?
Ee, ne, Erbil.
Erbil'de yaşıyordun değil mi?
Evet, evet, evet.
Erbil güzel mi?
Güzel. Çok
Erbil'in en meşhur yemeği ne?
yemeği e, tavuk e, ve e, yaprak, yaprak, e, tavuk, kebap ham.
Evet, yemek. Yaprak sarması, tavuk, kebap.
Evet.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ ol. Bak konuştum bizle.
Sağ ol.
Sağ olun.
Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi T V YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın efendim.